Arkadaşlar, demin Pelinay arkadaşımızın kıkırdağını deldik. Sana dur dememdeki amaç da hani şu anda bakımını anlatacağız. Tamam mı? O bakımı anlatırken de sen de dinlemen amacından yollamadım seni. Evet. Şimdi kıkırdağı deldik. Sıkıntı delmekte değil. Delmeyi yaptık. Önemli olan sonrasında bakım yapmaktır. Önemli olan piercing değil, piercingi kullanıp temizleyip sonrasında kazanabilmektir. Şimdi yanma. Kıkırdağı deldik. Şu şekilde, tamam mı? Önlü arkalı güzelce temizliyoruz. Biraz saçlarımız takılıyor. Aynen şu şekilde, tamam mı?
Ay.
Önlü arkalı güzelce temizledik. Evet, biraz acıyabilir. Temizledikten sonra antibiyotikli kremimiz Terramycin kullanıyoruz biz. Şu şekilde ince tabaka halinde şu bölgeye komple sürüyorsunuz. Önlü arkalı aynı şekilde. Güzelce kremimizi sürdükten sonra başka bir işlem yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi dibinde herhangi bir krem kalmadı. Herhangi bir şey kalmadı. Dikkat edeceğimiz hususlardan birisi darbe. Darbe Helix'te çok önemli. Duydun değil mi Pelinay?
Tamam.
Bak, darbe çok önemli. Üstüne yatma bir müddet. Ağrısı şey yapana kadar, geçene kadar ortalama 1-2 hafta üzerine yatmıyorsun. Ondan sonra 24 saat duş yok. Özellikle 24 saat sonra duş aldığınız takdirde diplerini güzelce kulak çubuğuyla temizliyorsunuz.
Tamam.
Islak kalmıyor. Islak kalması demek bakteri kapar anlamına gelir. Kuruluyorsunuz. Bir hafta sabah akşam antiseptikle temizliyorsunuz. Antiseptikten temizledikten sonra kremi sürüyorsun. Sonrasında eğer farklı bir komplikasyon, farklı bir şey gelişirse bizimle yine irtibata geçebilirsin. Başka, evet, uzun normalde bu piercingleri düz barlıyla delmek daha sağlıklı. Ama son bir senedir gördüğüm işlemlerde düz barı kimse kontrol edemiyor. Kimse kontrol edemediği için ben de halka takıyorum ki yamuk olmasın. Düzü taktığımız zaman üzerine yatıyorsunuz ve bir müddet sonra orası yamuluyor. Yamulduğu için de ilerleyen dönemlerde sıkıntı yaşıyorsunuz. Başka senin sormak istediğin bir şey var mı abi?
Yok.
Ortalama 1-2 ay sonra falan düzelebilir. Bir kıkırdağın düzelme süreci 4 ay ile 6 aydır. Yani 2 ay sonrasından sonra değişime başlayabilirsin. Ama dediğim gibi kesinlikle darbelerden uzak duruyorsun. Bu çok önemli.
Tamam.
Çak bakalım. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, görüşmek üzere.